Milli Eğitim Bakanı Selçuk, Twitter'a damgasını vuran yirmili yaşlar challenge akımına katıldı. Bakan Selçuk'un “Taşınırken gençlik fotoğraflarımı kaybetmiştim ama elimde bir tane kalmış gülümseme” notuyla paylaştığı fotoğrafın Marlon Brando'ya ait olduğu ortaya çıktı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, yirmili yaşlar challenge akımına katılmak için sosyal medya hesabından bir fotoğraf paylaştı. Selçuk'un “Kendi fotoğrafım” diye paylaştığı fotoğraf Marlon Brando'ya ait çıktı. “Taşınırken gençlik fotoğraflarımı kaybetmiştim ama elimde bir tane kalmış” diyen Selçuk, şu fotoğrafı paylaştı. Gerçek Gündem'in aktardıklarına göre, Google'da görsel arama özelliğinden haberi olmadığı sanılan Selçuk'un, Marlon Brando yazıp gördüğü ilk siyah beyaz fotoğrafı paylaştığı anlaşıldı.